Arkadaşlar hepinize yeni bir günden selamlar. Bugün abilerim gene geldi misafirliğe. Şu işlere falan bakacağız, su işlerine. Dün biliyorsunuz Hades Marla bahçede değildi.
Aynen.
Bugün girmeye çalışıyor. Nasıl abi? Sokuyor mu seni?
Vallahi tehlikeli gibi duruyor yani. Giremeyeceğiz herhalde.
Yok abi. Oyun istiyor. Seni çok seviyor.
Pek oyun, oyun gibi durmuyor ama.
Marla! Bir sev bakayım nasıl olacakmış. Sev bakayım. <laughs> Dikkat et. Aha sevdin ha.
Tanıdı vallahi.
Marla nerede? Marla!
Gel, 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 gel.
Marla gel.
Gel.
<laughs> Bastı.
Gel.
Bastı. Kim o kızım?
Gel.
Kim o kızım Marla?
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Kim girmek istiyor abi?
Isırıyor mu?
Abi yok, o çok sevecen. Çok akıllı. Marla buranın...
Hırlıyor mırlıyor bir şey yapıyor arada ama.
Yok o buranın süs köpeği. Sevdiğinden öyle yapıyor. <laughs> Dur bak şimdi. Sizi yavaştan bahçeye sokayım abi.
Murat abi nereye gidiyorsun abi? Dur.
Abi nereye kaçıyorsun? Dur dur kaçma, gel gel.
Dur, seni tanıyor lan.
Lan abi seni sevdiğinden oyun istiyor.
Görmüyor musun oğlum, beni tanıdı hemen.
Dur. İlk ben gireyim, bekle. Hayır hadi dur. Dur dur dur.
Ben de geleyim seninle hacı.
Abi dur bir bakak da tepkisine.
Gel gel.
Şimdi belki şey yapar. Dur hadi, kim gelmiş oğlum? Misafir mi gelmiş? Bir seslen bakayım.
Gel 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 gel. İsimlerini de unutuyorum ben bunları. Gel.
Hades gir abi. Ama dikkat et. Dikkat et. Dikkat et.
Yok mu çobanı bir şey yap.
Dikkat et. Lan abi kaçırmayın.
Vay bu bak tehlikeli aga.
Lan abi niye kaçırıyorsun?
Gel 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 gel.
Allah'ını seviyorsan.
Gel.
Hades gel. <laughs> Arabaya bin.
Oğlum ısırmasın beni burada.
Hades gel. Hades gel buraya. Lan abi gözünü seveyim.
Mı abi? Gel gel gel.
Yok çıkmasın çıkmasın.
Mama mama mama.
Hades al.
Gel gel gel.
Hades. Dur lan mama gitsin. Hades al. Hades gel. Gel oğlum gel. Hadi gel. Gel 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 gel. Gel al. Marla. Marla gel. Marla. Marla gel. Ha. Tamam kandırdım.
Tayfun'a gösterelim orayı da.
Geç. Geç. Abi gelsene sen de.
Gel hadi lan gel oğlum.
Ya gel gel abi korkma gel.
Neymiş bu be? Biz de ısırır bundan ısıracak olsa.
Gel. Gel. Seni seni sevdiğinden öyle yapıyorsun.
Gel gel gel. Ya gel lan gel.
<laughs> Sen sen ayarlı gitti abi gene.
Vallahi gel lan. Vallahi ısırmıyor, oyun yapıyor, atlıyor üstüne işte adamın abi. Gel. Gel.
Abi kaçmasın, gel gel.
Gel.
Lan atlamaz abi, atlamaz.
Vallahi bir elini bir koklat hacı şuradan.
Bir koklasın abi seni.
Tanısın.
Bir koklasın.
Heh, bir koklat elini, koklat.
Hades abi ismi.
Çok elini sokma da koklasın. Ha, ha, tamam artık hiçbir şey yapmaz hacı.
Kok, <laughs> kokla. Bir gir bakayım abi, bir şey yapacak mı? Yaparsa ben sorumluluk almıyorum ha.
Gel.
Ben sana söylüyorum.
Gel oğlum gel.
Bak abi seni seviyor, görüyor hiçbir şey. <laughs> Bir yandan da korkarak seviyor.
Yapmaz da belli de olmaz. Gel. Gel oğlum.
Çek abi bir.
Gel aç kapıyı aga gel.
Gel gel.
Gel.
Abi gel, korkma tamam.
Tutuyorum la ben, gel.
Gel kapıyı geri kapat ama abi. Kapıyı geri kapat.
Kapatsana kapıyı abi.
Kapıyı. O hazırda bekliyor kaçayım diye. Dur ben arkadan kapıyı.
O dondu, sen köpeklerle anlaşırsın da.
Heh. Tamam bak seni sevdi. Seni sevdi. Aa ısırmadı. Bak gördün mü abi?
Dondu abi, köpek iletişimi iyidir hayvanlarla.
Aman dikkat et kapmasın seni ha.
Araba
<laughs> Nasıl korkuyor?
Arabayı alalım mı içeri?
Arabayı alalım abi birazdan. Şimdi gelin şu işlere bir daha bakak abi. Bugün arkadaşlar abilerim sağ olsun bir tane bana jeneratör getirdi. Bir de bu suyu deneyeceğiz demiştik. Aman aman aman. <laughs> Allah aman lan hayır Hades.
Tamam tamam.
Hades dur. Adamın yüzünü kapacak. Dur. Sakin ol. Sakin ol.
Hayır. Hayır. Hayır.
Şşt, lan lan. Allah.
Kıracak ipneye bak, taktı kafayı.
Düzgün. <laughs> Düzgün dur.
Hayır.
Şımarma. Abi gel sevsene bir şunu.
Neden öyle yaptılar?
Abi sen şapkayı çıkar diyeyim çıkarmıyorsun ki.
Dondu, sen tak lan bunu.
Şap <laughs> Kimse takmasın şapkayı. Sev şimdi. Heh. Aman hayır hayır Hades.
Hayır, şapkayı almaya çalışıyor.
Hayır. Hayır şşt, lan lan lan. Oğlum dur.
Sakladın değil mi?
Dur dur.
Sen al abi o zaman. Sen sakla. Yok oğlum yok.
Sen sakla. Şap... Lan dur. Dur oğlum dur. Abi şunu al hele. Lan abi elin ayağın titriyor niye?
Nasıl titremez?
Şu elini bir göstersen Allah için. <laughs> Al abi.
<laughs>
Şimdi bu şapkayı takıyorsunuz ya.
Evet abi.
Bu şapkayı sevmiyorlar bak. Bak. Görüyor musun?
Aynen işte ona zıplıyor. Aynen.
Tamam gördün. Dur lan. Hayır oğlum.
Onu alayım derken beni ısıracak.
Buraya şapka, gözlük, bere, motor kaskı, o bu hiçbir şeye giremez.
Evet.
Bunları eğittim ben, hırsız sanıyorlar seni.
Ders oldu bize bir daha.
Şimdi al sen bunu tak bir.
Yok abi ben takmam ona.
<laughs>
Sen onu biz arabaya koyalım kalsın orada.
sen, sen tak abi tak.
Vallahi takmam.
Tak vallahi tak. Tamam ver. Hayır tamam lan şım, şımarma.
Görmüyor musun be abi, al şu şunu da al.
Hadi adam korktu.
Ben gidiyorum reis.
Dur tamam hadi şımarma. Kafamı ısıracak.
Hades de değişik bir kardeşim.
Hayır lan. Şşt.
Hayır.
Hayır.
Hades ne yapıyorsun oğlum ya?
Abi o biraz dengesiz oynuyor. Gücünü ayarıyor. Tamam şapka benim kapımda takılıyor. Bana bakıyorlar.
Hayır.
Hayır Hades. Şşt. Adam, adamı delirtti.
Hayır bak, hayır. Hayır.
Hades şımarma.
Ee, kızıyorum ama bak.
Abi sen onu sev. Ha, sev onu.
Gel.
He, normal alttan şşt, hayır.
Hayır, hayır.
Hayır Hades.
Hayır.
Hades düzgün bak böyle sev böyle alttan.
Ayıp sana ya, ayıp sana ya, ayıp.
Alttan sev. Öyle yapıyor ya şımarıyor.
Isırmaz bu beni de.
Isıracak şimdi.
Yok yok.
<laughs> Hayır öyle yapma işte.
Isırmaz.
Abi gözünü seveyim. Köpeğin kalçasına niye vuruyorsun?
Bağla bağla. Bağla abi diyor.
<laughs> Köpeğin kalçasına. <laughs> Ulan abi. Dur.
Abi salma şunu ya.
Abi geçsin de sen kalçasına vurdun ya gaza geldi. Az daha yiyordu seni vallahi. Dur Hades'i kapayım ben.
Vallahi kapı
Gel. <laughs> Adamlar geldiler bin pişman oldu vallahi. Abi bu kafesi zaten bugün temizledim arkadaşlar. Burayı çimlerini mimlerini komple biçtim. Yerde eşyalar vardı onları topladım. Abi burayı Hades'i kapatayım. Hades dur.
Heh, bak burası senin kafesin, tamam mı oğlum? Burası senin kafesin. Yakıştı mı arkadaşlar buraya? Yazın bakayım. Koca kafes. Şimdi konumuza dönek abi. İyi misiniz?
Abi iyiyiz.
<laughs> Adamın eli ayağı titriyor.
Daha iyi oldu.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bugün dün konuşmuştuk ya, bir tane e, su motoruyla buradan suyu çekmeyi deneyeceğiz. Bakalım gelecek mi?
Hades sıçmış buraya.
Evet. Olacak demek.
İyi ki deliğe sıçmamış.
Olacak demek ki burada.
İyi ki deliğe sıçmamış.
Burada bir ışık var.
<laughs> Şimdi abi su durumu nasıl olur şimdi bize de?
Bakacağız şimdi abi, motoru kuracağız. dört metrede var, bizim boru yeterse çekeceğiz.
He. Dün yorumlarda demişler usta abartıyor diye biraz.
Neyi abartıyor?
Öyle demişler.
Kim demiş onu?
Biri öyle yazmış. <laughs> İşi uzatmak için demiş abartıyor demiş biri.
Ben ben okudum yorumlarda, yok öyle bir şey.
He? Var var ben gördüm.
<laughs> Yani göster. <laughs>
<laughs> Şimdi abi su direkt tanka mı dolacak, boşa mı çıkacak şu an?
Şu an boşak. Deneyeceğiz sadece, evet.
Deneyeceğiz sadece. Eğer olursa da motor alacağız.
Aynen.
Dün bana biri atmış demiş, sana da anlattım ya az önce. O motor sekiz metre aşağıdan çekiyormuş suyu.
Çekiyor. Zaten burada da dört beş metrede su var gibi.
Ama ben de şöyle düşündüm. Bayağıdır kullanılmadığı için dolmuş abi bence.
Ama çekince azalmayacak mı peki?
Azalacak işte çekince.
O zaman çekin.
Ya onu diyorum ya işte.
Bir deneyelim işte hacı bakalım.
Bay. Tamam.
Alalım gidip motoru alıp gelelim.
Arabayı alalım, getirelim şuraya kadar bir takalım.
Tamam. Tamam abi onu deneyelim.
Araba gidiyor mu? Gel şu Hades'in yanına bir gidelim bakalım şuna ya.
Gel abi gel.
Ne yapıyor bakalım.
Kafese girince yadırgadı ama ha.
Daha çok sinir olmuştur şimdi kafese girdi diye.
Ceza, ceza mı aldın sen?
E tabi sinirlendi.
He? Cezalı mısın sen?
Kafesin içini temizledim bugün burayı komple.
Oo. Güzel olmuş.
Çimlerini mimlerini aldım.
On numara.
He güzel oldu. Burası onun kafesi olacak.
Ya Biga'ya falan gelirken işte mesela köpeği getirmemek. Koyarsın buraya, dursun burada abi.
Vallahi doğru söylüyorsun dedim. Ben bunu niye yapmadım?
Aynen.
Çünkü beni dışarıda çok zorluyorlar.
Zorlarlar abi.
Marladan yana sıkıntı yok. Marlayı görüyorsunuz çok akıllı da. Aa bak hiçbir şey demiyor bak.
Bu tehlike.
Ama o tehlikeli, şımarık.
Ya değil de oyun oynuyor aslında ama aynen.
Şımarık.
Ya o ısırmak istese bizi yüz kere ısırır abi.
Yüz, aynen ısırmaya
Ben köpeği nasıl yetiştiriyorum biliyor musun abi? Köpek insan gibi değil. Köpek de köpek gibi oynayacaksın.
Evet.
Onu öyle alıştırdım ben de gücünün bu kadar olacağını tahmin etmedik.
Çok kuvvetli işte, erkek ya.
Heh, e, köpekle oynar gibi oynuyor seninle ısıra ısıra. Hadi Ez. Sevdi mi oğlum seni onlar? Bir kışkırsana abi. Ya da dur kışkırtma, dur Marla burada. Dur Marla ısırır şimdi. Dur Marla'yı da bir içeri koyayım.
Aa aynen yani bir de o var.
<laughs>
Arkadan saldırıya uğramayalım.
Arkadan Marla kapıymış. Dur abi Marla'yı da koyak. Marla gel. Gel kızım. Şu kapıyı açsana abi bana.
Ona niye şey takmıyorsun hoca?
Abi tasmasını anlattım ya dün sana. Biraz.
Sıçmış mı sana?
<laughs> Hayır hayır hayır.
Hayır hayır.
Geç geç.
Dur şöyle.
Hayır gel Marla, Marla gel. Marla geç.
Ona da tahrik ettik çıkmasın
Heh. Tamam geçin bakayım.
Marla ne yapıyorsun orada ya?
Bunları da yağlamak lazım.
Şimdi arkadaşlar bunların kafesini buraya yapacağım Hades'in. Diğer köpekleri oraya koyacağım abi biliyorsunuz. Dedim ki Hades burada dursun. Çünkü diğerleriyle hiç uyumlu değil, alayına dalıyor bu. Erkek köpeklerle anlaşma şansı yok. Aa siz gelmişken size dediğim bir gün bunlar çarşıya götürelim abi.
Götürelim usta.
Her yerde sokak köpeği var ya.
Saldırır mı köpeklere?
Yok çok oynuyor. Sevi.
Çok köpek var yalnız işte sokakta yani.
İşte onu dedim zaten millete. Bir kadar dedim arkadaşlar her yer sokak köpeği.
Ya benim benim köye getir bunu, benim bingoyu dövmez, döver ama bu benim bingoyu. Benim bingo daha ufak.
O ne?
Kim senin tabii.
Çoban köpeği mi?
Çoban köpeği.
Bir
Abi ne bingoymuş, oymuş, buymuş alayını tanımaz.
Tabii be.
Türkiye'de bir numara Hades ha.
Daha benim bingo hiç kavga yapmadı.
Bir kışkırtsana.
Kavga da yapmış herhalde bak burnu burnu.
Baksana.
Abi o yaramazlığı seviyor biraz. Bir kışkırt kış.
Kışkırtma.
<laughs> Kışkırtma. Kışkırt.
Ya böyle.
Bas oğlum lan.
Sana, sana takar bak vallahi.
Bir şey olmaz o akıllı.
Geleceğim sopaya taktım.
Elini kaptırma. Bak korumacı mı diye dene. Gördün mü bak sopayı hiç sevmez sopayı.
Vurdur bakalım böyle dene.
Bak abi şöyle bir birbirinizi itin.
Nasıl?
Bir kavga ediyormuş gibi yapın. Bak.
<laughs> Tamam.
Gördün mü? Yap yapamaz. Çıkamaz zaten de. Bak ne diyor oğlum onlar? Ne diyor aslanım onlar? Oh. Eline dikkat et eline. Elin araya gider. Ha. Al abi şapkayı bir. Şimdi şapkayı doya doya kullanabilirsin. Şimdi şapkayı doya doya kullan. Şşt, ne diyor oğlum onlar? Bas. Hadi bakalım. Gördün mü?
Dominoya tav oluyor.
Ba bana saldırdı bu.
<laughs> Tamam. Hey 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 tamam. Abi şu an kinlendi size. Kinlendi. Şimdi bunlarda bir huy var, tamamıyla koruma.
Biz gidene kadar salma artık.
Yok sen çek abi bak. Bak şimdi sahibini nasıl koruyor izle. Gel bana dal.
Murat abi dalsın. Murat abi.
Murat dal bakalım oğlum.
Dal abi.
Dal.
Abi neredesin?
<laughs> Dal.
Bas oğlum. Oğlum yardım et. Yardım et kızım. Çabuk kızım. Çabuk kızım yardım et. Çabuk kızım. Çabuk. Çabuk kızım. Gördün mü? Bak. Bak ne diyor kızım? Ne diyor kızım? Ha. Hadi. Bak. En çok korkan adamı da araya atıyorlar. İlk giden sana gidecek. Abi ömür billah yaklaşamam bir daha. Gelme. Yok şaka yapıyorum şaka. Şş, tamam Marla gel. Hey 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 sakin. Şş, sakin. Tamam Marla gel. Gel kızım. Marla gel. Yok fena kinlenmiş dur.
Dur tamam gençler. Oo. O normalde Marla göre geldiğince sözünden şimdi dinlemedi arkadaşlar. Dur bakayım. Marla gel. Hey. Tamam al kızım al. Aferin benim kızım. Hayır. Sakin. Oğlum beni ne yapıyor?
Aman hocam. <laughs> Gidiyordu parmak.
Dur oğlum dur, oyun istiyor benim oğlum. Şöyle bir tadına baktı.
Tamam.
Ona göre sallıyor. Tamam. Sakin ol. Şimdi adam diyor bana niye rot besliyor? Nasıl beslemiyor?
Evet.
Nasıl beslemiyor abi?
Tam bekçi köpeği güzel abi.
Tam sahibini koruma, alan koruma, her şeyi koruma.
Evet.
Şimdi işte bunlarla bir hırsız videosu yapacağım arkadaşlar bahçede. Bakalım. Salık olacaklar. Dışarıdan da içeri gireceğiz. Ne olur abi sonuç?
Bilmiyorum.
<laughs> Seni yaptılar.
<laughs> Ben olmam usta.
El olmaz diyor. Tamam gel hey. Sakin. Gençler. Yok abi sana çok kinlendi. Gözünün içine bakma. Ver abi. Gözünün içine bakarsan ona meydan okuyorsun sanıyor.
Ben
Gözünün içine bakarsan meydan okursun ona. Ama
biz gidene kadar kalsınlar abi.
<laughs> çıkar. Yok abi ya.
Alalım. Alalım.
Şimdi arkadaşlar o diğer işleri bir halledeceğiz. Bakalım deneyelim, su gelecek mi, olacak mı? Bu arada abi çok teşekkür ediyorum jeneratör için.
Rica ederim.
Allah razı olsun. Biraz dedi Tayfun dedi işini görsün dedi. O da elimiz kaç şey oluyor abi o kahva?
Vallahi bakmadım.
Ben anlamam jeneratörden. Yani bu ışığı mışığı açar mı?
Şimdi bakarız. Şimdi bakarız.
Aman.
Her şeyi çalıştırır abi de herhalde, değil mi? Peki nerede?
Bağlarız bile, kablo da götürürüz.
Abi o çizmenin tekini Hades yedi, mefta etti onu ya. Bak orada. Ona bir şey dayanmıyor. Ne var ne yok parçalıyor vallahi. Öyle böyle değil yani. Şimdi o işleri bir ayarlayalım arkadaşlar. Onlar da size ayrı bir video çekeceğim. Göstereceğim. Oğlum. Hadi seviyorum sizi. Tamam.
Bay bay.
İyi. İnşallah oradan atlamazlar. Abi onu yediği gibi adamı da yer işte. Gördün değil mi çizmenin halini? Bak.
Mahvetmiş vallahi.
Yeni aldım bir de. Terliğimi de öyle var. Bak terliğimin de yarısı yok.
Köpekler öyle ama işte be. İçeriden Sev seviyorlar böyle.
Marla öyle değil. Marla çok asil.
Ayakkabıdır, terliktir.
Marla'nın hiç öyle bir yok. Ama Hades
Çok fena.
çok fena abi. Adamda da öyle, hiç söz dinlemiyor vallahi.
Çok hareketli köpek zaten.
He, çok hareketli. Ne buldun abi orada, bir şey gördün? <coughs> Ben bir de sana demeyi unuttum. Oradaki çimleri biçtim, orada farklı borular buldum ha. Ne borusu bilmiyorum. Onlara da birazdan bakalım. Her yerden bir şey çıkıyor.
Ben gördüm dün o boruları ya. Onlar atık su borusu.
Şu şeydeki kalın boru değil ha, ince.
İnce de su borusudur.
Su borusu mudur? Ben anlamam.
Konteyner vardı herhalde. Onun içine bağlamışlardı herhalde.
Ya bana da öyle geldi konteyner yeri.
Aynen.
<laughs> Neyse arkadaşlar, hadi şimdi şu su işlerini de halledelim. Onları da size ayrı video çekeceğim. Haydi sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.